Hürriyet. Denizlispor'da Mustafa Çeçenoğlu'nun gol sevinci olay oldu. Abdulkadir Sünger ise Galatasaray'ı şampiyonluktan etmiş. Spor Arena Detay Ziraat Türkiye Kupası beşinci turunda Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Altaş Denizlispor, normal süresi ve uzatma bölümleri üç üç berabere biten maçta Galatasaray'a seri penaltılarda altı beş üstünlük sağlayarak son on altı turuna yükseldi. Galatasaray'ın normal süre ve uzatmalardaki gollerini, yirmi dokuzuncu dakikada Alpaslan Öztürk, kırk dokuzuncu dakikada Halil Dervişoğlu ve ellinci dakikada Mustafa Muhammed kaydetti. Denizlispor'un golleri ise dokuzuncu dakikada İlhan Depe, otuz sekizinci dakikada Brahim Darri ve doksan artı dokuzda Nelson'un K K ayağından geldi. Galatasaray, iki kez yenik duruma düştüğü maçta öne geçmesine karşın son dakikada yediği gole engel olamadı ve mücadele uzatmalara gitti. Uzatmalarda da eşitlik bozulmayınca kazananı penaltılar belirledi. Penaltılarda rakibine altı beş üstünlük kuran Denizlispor, son on altı turuna yükseldi. Denizlispor bir ilki yaşadı. Ziraat Türkiye Kupası beşinci turunda Galatasaray'a konuk olan Altaş Denizlispor, bu sezon bir ilki başardı. Spor Toto birinci Lig'de mücadele eden Denizlispor, Türkiye Kupası'nda Galatasaray'a konuk olurken ilk yarıda iki gol birden buldu. İlhan Depe ve Brahim Darri'nin golleriyle Sarı Kırmızılılar karşısında iki sıfır öne geçen Denizlispor, bu sezon ilk kez deplasmanda ilk yarıda iki gol attı. Spor Toto birinci Lig'in on sekiz haftalık bölümünü on altı puanla on sekizinci sırada tamamlayan Denizlispor, bu sezon dokuz deplasman maçında toplam beş gol atabilirken Galatasaray karşısında ilk yarıda iki gol buldu. Panenka'yı attı, Crespo sevinci yaptı. Galatasaray'ın Altaş Denizlispor'a elendiği kupa maçında dikkat çeken bir an yaşandı. Altaş Denizlispor'da forma giyen Mustafa Çeçenoğlu, seri penaltı atışlarında Panenka'yla attığı şık golden sonra elleriyle kulaklarını tıkadı ve sevincini bu şekilde yaşadı. Mustafa Çeçenoğlu'nun bu sevinci kısa süre içerisinde sosyal medyada gündem oldu. Çeçenoğlu'nun sevincinin ses getirmesinin sebebi ise Fenerbahçe forması giyen Crespo'nun derbide Galatasaray'a attığı galibiyeti golü sonrasında yaşadığı sevinçle benzerlik göstermesi. Başarılı futbolcu gecenin ilerleyen saatlerinde ise kişisel sosyal medya hesabından Galatasaray ağlarına gönderdiği golün videosunu paylaşarak, "Hepinize teşekkür ederim mesajlarınız için," yazdı. Gözden kaçmasın. Galatasaray Denizlispor maçında Fatih Terim çılgına döndü haberi görüntüle. Fenerbahçe altyapısında yetişti. Öte yandan yirmi yedi yaşındaki Mustafa Çeçenoğlu'nun Fenerbahçe altyapısından yetiştiği ortaya çıktı. Abdülkadir Sünger duvar oldu. Nef Stadında oynanan mücadelede Denizlispor'un kalesini koruyan Abdülkadir Sünger, özellikle ilk devrede yaptığı kurtarışlarla büyük beğeni aldı. İlk devrede Denizlispor kalesini abluka altına alan Sarı Kırmızılılar, Abdülkadir Sünger'in ördüğü duvarı geçemedi. İlk yarıda harikalar yarattı. Sarı Kırmızılılar Mustafa Muhammed, Alexandru Cicaldau ve Morutan'la birçok kez Denizlispor kalesini yoklarken yirmi bir yaşındaki kaleci harika kurtarışlarla gole izin vermedi.
Denizlispor'un ilk devrede soyunma odasına iki bir önde gitmesindeki en büyük pay sahibi Abdülkadir olurken ikinci yarıda Mustafa ve Halil'in gollerine engel olamadı. Farka engel oldu. Müsabakanın son anlarına doğru farkı açmak isteyen Galatasaray, Mustafa ve Halil'le iki net pozisyon daha bulurken Abdülkadir yine kalesini gole kapattı. Maç içerisinde kalesine gelen yirmi bir şutun on sekizini kurtaran Abdülkadir Sünger, penaltılarda da yaptığı kurtarışla turu getirdi. Denizlispor'un seri penaltı atışlarında da rol alan Abdülkadir, penaltıyı gole çevirmeyi başardı. Galatasaray'ı şampiyonluktan etmişti. Abdülkadir Sünger, geçen sezon Süper Lig'de Galatasaray'a şampiyonluğa mal olan penaltıyı kurtarmayı da başarmıştı. Galatasaray'ın dört bir kazandığı maçta Abdülkadir, Emre Akbaba'nın kırk ikinci dakikasındaki penaltısında da gole izin vermedi. Ardından Sarı Kırmızılılar, Beşiktaş'a karşı şampiyonluğu bir gol farkla kaybetti. Yalnızca üç maçta oynadı. Denizlispor altyapısından yetişen Abdülkadir, bu sezon ikisi Türkiye Kupası olmak üzere toplamda üç maçta görev aldı. Banu Yelkovan, Abdülkadir Sünger'in gecesi. Denizli, kalecisinin mükemmel performansıyla Galatasaray'ı eledi. Hakem son düdüğü çalmadan saniyeler önce Nelsson'a çarpan top herkesin şaşkın bakışları arasında ağları bulurken maç kimsenin, büyük olasılıkla birinci Lig'in düşme hattındaki Denizlispor'un bile beklemediği şekilde üç üçe geliyor ve uzatmalara gidiyordu. İdeal kadronun ne olduğunun dengesini şaşırdığımız bir rotasyon sirkülasyonunda, Galatasaray maça tam kadroya yakın bir dizilişle çıktı. Bir salı gecesi ve görece önemsiz bir kupa maçında tribünleri dolduran taraftarlar, Galatasaray'ın neredeyse tek kale oynadığı ve dünyaları kaçırdığı bir kırk beş dakika sonunda, iki kez kaleye gelen Denizli'nin iki bir üstün şekilde devreye gittiğine şahit oluyorlardı ama çileleri daha bitmemişti. Durup dururken uzattı. İkinci yarıya başlarken Cicaldau ve Barış Alper'in yerlerine Halil ve Kerem'i oyuna aldı Fatih Terim. Değişikliklerin ardından, önce Halil, sonra kontratı uzayınca eski günlerine dönen Muhammed'in golleriyle skor ikinci yarının ilk beş dakikası bitmeden üç ikiye geldi. Sonraki dakikalarda kaçırması atmasından daha zor birçok pozisyonu değerlendiremeyen ve bir türlü Denizli'nin iki bin doğumlu kalecisi Abdülkadir'i aşamayan Sarı Kırmızılılar, maçın bitmesine çok az bir süre kala hem Alpaslan'ın gördüğü kırmızı kartla on kişi kaldı hem de kendi kalelerine attıkları golle maçı durup dururken uzattı. Ne atabildi, ne tutabildi. Galatasaray'ın eksik noktalarının toplu simülasyonu gibi maçta, Sarı Kırmızılılar doksan dakika ve uzatmalar boyunca ne atabildi ne tutabildi. Penaltılara giden ve bitmek bilmeyen maçın sonunda turu geçen, takımı adına bir penaltı attıktan sonra bir de kurtaran Abdülkadir Sünger'in mükemmel performansıyla Denizli oldu.
Fatih Terim, hayatımda böyle bir yıl olmadı. Sıra dışılığı meydana getiren biziz. Basit bir maçı komplike, sıkıntılı hale biz soktuk. Olmayan gollerin izahı yok. En az iki farklı öne geçmezseniz, futbol size her zaman sıkıntı yaratır. Nitekim yarattı da. Atamadığımız goller, oynadığımız müthiş oyunun gölgede kalan tarafı. Böyle oynayacaksın, aldığın her topta pozisyona gireceksin, girdiğimiz pozisyonlar tesadüfen değil. Organizasyonla pozisyonlara gireceksin, müthiş zevk vererek oynadığın bir oyunda maalesef doğru yerde, doğru vuruşlar, son vuruşlar yapılamadı. Bir metreden atamama becerisini, pardon beceriksizliğini gösterdik. Gereksiz on kişi kaldık santrada. Hiç gereği yoktu. altıncı dakika bitti, yedinci dakikada bitti, sekizde yedik. Artık onlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Değmez zaten. Söylenecek bir şey yok. Maalesef genç takımın bu zararlarını, sahadaki bazı yanlışlarını düzeltinceye kadar bu sıkıntıları çekeceğiz. Şu oyuna nasıl izah edersiniz? Bir teknik adam olarak çok zor. Golcülerimizin daha müsait olana vermeme gibi bir günüydü bugün. Bu da doğru bir şey değil. Oyunu koparacak pozisyonlarda. Oradaki en doğru hareket neyse onu yapmak lazım. Sizden bir fazla avantajlı kim varsa ona vermek lazım. Onu da yapamadık. Penaltılarla elendik. bir sıfırda yenilseniz, üç ikide de eleniyorsunuz, penaltılarda da eleniyorsunuz. Elendikten sonra nasıl elendiğinizin önemi yok. Çünkü Galatasaray eleniyor. Hoş bir şey değil. Bu bize yakışmadı, olmadı. Bu oyunun karşılığı da bu değildi açıkçası. Galatasaray'ın kurtuluşu bu. Yetenekleri gençlerle beraber yola devam edeceğiz. İnatla bu planın doğru olduğunu savunacağız. Açıkçası üzgünüm, benim de hayatımda böyle bir yıl denk gelmedi. Zaman zaman eleniriz tabii ama böyle oynayıp elenmek hoş değil. Fatih Tekke, kalecimizin ciddi performansı var. Maçın değerlendirmesi bizim açımızdan sonuç ve moral açısından çok iyi. Yine sakat verdik. Maçın başında oyuncularıma önce sağlık dedim. on bir oyuncumuz eksikti. Galatasaray çok pozisyon buldu, kalecimizin çok ciddi bir performansı var. Yoksa oyunun böyle olması mümkün değildi. İkinci yarıda baskı yaptık. Sakatlığa rağmen devam eden iki oyuncumuz oldu. Camia açısından önemli bir maç oldu. Takımın ligde kötü giden bir süreci var. Ayağa kalkmak adına önemli. Sürpriz bir sonuç mu? Evet sürpriz. Galatasaray ilk yarıda çok üstün bir oyun ortaya koymuştu. Biz oyun olarak topa sahip olmak istiyoruz. Bizim liglerimizi çok abarttığımızı düşünüyorum. Oyun felsefesi olmayan, kalitesi düşük liglerimiz var. Üst lig de dahil buna, bizim mücadele ettiğimiz ligde. Ben de hoca olarak kaleden diğer kaleye kadar, belli rotasyon ve aksiyonlarla beraber topu getirebilmenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Pas oyununda ısrar önemli. Bazen oyuncu baskı yediğini hissedip bunun dışına çıkabiliyor. Süper Lig'de de bizim ligde de ön baskıların da planı olmadığı için bunun üzerine gideceğiz. Attığımız gollerin hepsi bir plandı. Yediğimiz goller de beklediğimiz bir durumdu. Oyuncu kalitesinde de fark var. Ben ve ekibim bir maçı kazanacaksak, oyuncular ve teknik ekip beraber kazanmalı. Her gittiğim yerde bu böyle. Bunun sancıları oluyor. Ama ısrar etmeye devam edeceğiz. Birçok eksiğinizle beraber Galatasaray'ı eliyorsunuz. Oyun üstünlüğü olmadı belki ama oyunu bir plan üzerinden götürdük. Baskı yaparken de beklerken de belli bir plan içindeydik. Ritme uyduğunuz anlar da oluyor, kalitenizin yeterli ya da yetersiz olduğu anlar da oluyor. Koşullar kırbaç darbeleri gibidir. Bazıları bunu sırtında fil dişi gibi hissederken bazıları palto giyer. Tüm dünyada oynanan oyunun gerçekliğine uygun hareket etmek istiyoruz. Türkiye'de futbolu düşünme şeklini değiştirebiliyorsak bir şey yapmış sayılırız. Hedefim budur. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.